on yedi günlük tam kapanmada eczane hizmetlerinde aksama olmayacak, nöbetçi eczane uygulaması sürecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı on yedi günlük tam kapanma açıklaması sonrası sektörlerin işleyişi netlik kazanıyor. Buna göre Kütahya'da eczaneler normal görevlerine devam edecek. Eczanelerin kapanma döneminde hizmet saatleri hakkında bilgi veren Kütahya Eczacı Odası Başkanı Cahit Ceylan bu konuda çok soru aldıklarını söyledi.
Hükümetimiz ilan ettiği gibi Perşembe akşamından itibaren on yedi günlük tam kapanmaya geçeceğiz. Eczanelerimiz bu dönemde nasıl olacak diye vatandaşımız merak ediyor. Bununla ilgili çok soru da geliyor. Eczanelerimiz normal mesailerine şu anda devam edecekler. Bununla ilgili değişikliğimiz yok. Çünkü ilaç e, zaruri bir ihtiyaç. Vatandaşımız her an buna kolay ulaşması sağlaması açısından eczanelerimizi e, şu anda olduğu gibi sekiz buçuk on sekiz saatler arasında açık olarak hizmetlerine devam edecekler.
Hafta sonu gündüz dört adet eczane, akşamsa iki adet eczane nöbetçi olacak.
Hafta sonu dört eczanemiz nöbetçi olarak devam edecek. Akşamları iki eczanemiz nöbetçi olarak hizmet vermeye devam edecek. Burada planlanan programda, nöbet programında vatandaşımızın hiçbir şekilde ilaca zor ulaşması değil, kolay ulaşması sağlamak amacıyla eczanemiz açık bırakıldı. Bu konuda vatandaşımız rahat olsun. Eczanemiz açık. İlaca ulaşmalarında bir sıkıntı yaşamayacaklar.
Ramazan bayramında nöbetçi eczanelerin olacağını söyleyen Ceylan, Arefe günüyle ilgili farklı bir karar alabileceklerini belirtti.
Bayram tatillerinde iki eczanemiz nöbetçi olarak hizmet vermeye devam edecek. Ee, tabii bayram tatilini dokuz güne çıkardı hükümetimiz dün itibariyle. Bununla ilgili yeni bir planlama yapacağız. Ee, belki Arife gününü bayram tatili olarak kapatabiliriz eczanemizi ve nöbetçi eczanemizi bırakabiliriz. Bununla ilgili henüz ilan ettiğimiz bir şey yok ama çalışmasını yapıyoruz ve takip ediyoruz. İlan ettiğimiz zaman zaten duyururlar. Ama bayramda iki eczanemiz, iki eczanemiz nöbetçi hizmet vermeye devam edecek.
Ceylan konuşmasının sonunda pandemi nedeniyle kan sulandırıcı ilaca talebin arttığına dikkat çekti ve temin konusunda kısmi sıkıntıların yaşandığını söyleyerek şunları aktardı.
Özellikle Covid'de kullanılan, özellikle kan sulandırıcı olarak tabir edilen vatandaşlar arasında bir ilaç var. O ilaçta eczanelerde temin noktasında zaman zaman sıkıntı yaşamamıza rağmen tamamen yokluğunu henüz yaşamadık. Ama vaka sayısı arttıkça tabii ilaca da talep arttıkça zaman zaman bu ilaçla ilgili sıkıntılar yaşıyoruz. Ama bir şekilde ilacı temin edip vatandaşa ulaştırmaya çalışıyoruz. Eğer ilaca ulaşamıyorlarsa bize bildirsinler. Biz bir şekilde ilacı onlara ulaştırmak için elimizden geleni yaparız. Buradan da bunu ilan edelim, bilsinler.